Kombinizde 5 adet basmalı, 1 adet çevirmeli olmak üzere toplamda 6 adet buton bulunmaktadır. Çevirmeli buton. Dönebilen çevirmeli buton ile ısıtma ve kullanım suyu sıcaklığını ayarlayabilirsiniz. Aynı zamanda kombiniz kapalı konumdayken çevirmeli butonu hareket ettirdiğinizde kombiniz standby konumundan aktif konuma geçmiş olur. Yaz-kış modu butonu. Bu buton ile kombinizi yaz veya kış konumuna alabilirsiniz. Isıtma fonksiyonunu aktif etmek için kombinizi kış moduna almanız gerekmektedir. Kış moduna aldığınızda ekranın sağ tarafında radyatörünüze giden suyun sıcaklığı görünür. Isıtma konumu butonu, sıcaklık ayarı. Bu buton ile ısıtma suyu sıcaklığını ayarlayabileceğiniz menüye erişebilirsiniz. Kombiniz yaz modunda ise bu fonksiyon devre dışı kalacaktır. Bu tuşa bastığınızda ekranın sağ tarafında sıcaklık değeri yanıp sönmeye başlar. Çevirmeli buton yardımı ile sıcaklık ayarını arttırıp azaltabilirsiniz. Sıcak su konumu butonu, sıcaklık ayarı. Bu buton ile kullanım suyu sıcaklığını ayarlayabileceğiniz menüye erişebilirsiniz. Bu butona bastığınızda ekranın sol tarafındaki sıcaklık değeri yanıp sönmeye başlar. Çevirmeli buton yardımı ile sıcaklık ayarını arttırıp azaltabilirsiniz. Eko butonu, ekonomik çalışma modu. Kumanda panelinde bulunan Eko butonu ile kombinizi ekonomik çalışma moduna alabilir. Bu sayede daha fazla tasarruf sağlayabilirsiniz. Eko modunu aktif hale getirdiğinizde ekranın sağ alt köşesinde yaprak simgesi görünür ve konfor konumu otomatik olarak kapanır. Eko modu açıkken Eko butonuna tekrar bastığınızda yaprak simgesi söner ve kombiniz Eko moddan çıkıp konfor moduna geri döner. Reset tuşu. Cihaz herhangi bir arıza kodu verdiğinde cihazı yeniden başlatmanızı sağlar. Ekran göstergeleri. Sistem basıncı göstergesi ile basınç değerini görebilirsiniz. Bu değerin 1 ile 2 bar arası olması gerekmektedir. Bu kısımda yanıp sönen bir İngiliz anahtarı görüyorsanız kombiniz arızaya geçmiş demektir. Ayrıca arızaya geçen kombinizin ekranında F ile başlayan bir hata kodu görünecektir. Bu kod kombinizin arıza kodudur. Radyatör gidiş suyu sıcaklığı göstergesinde ayarladığınız dereceyi görebilirsiniz. Kullanım suyu sıcaklığı göstergesinde ise ayarladığınız kullanım suyu derecesini görebilirsiniz. F04. Bu kod kombinizin 3 defa arka arkaya ateşleme yaptıktan sonra alev oluşturmadığını bildirir. Kombide yaşanan gaz erişim sorunu çözümü için 0850 222 2888 numaralı Vaillant yetkili servisinin aranması gerekmektedir. F05. Bu kod kombinizin atık gaz hattında bir arıza mevcut olduğunu bildirir. Sorunun çözümü için 0850 222 2888 numaralı Vaillant yetkili servisinin aranması gerekmektedir. Bu videomuzun da sonuna geldik. Vaillant